Yasemin!
Yasemin!
Ay ne var be, geliyoruz, ne bağırıp duruyorsun? Kıl Kenan.
Koş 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 koş.
Hoş geldiniz. Babam, kayınbabam, kayınbabaannem.
Evet. Değil mi? Şey yok mu?
Kıl Kenan Bey.
Hoş geldiniz. Hayırdır?
O muhteşem mantının mucidi Yasemin Hanım. Size hangi övgüyle hitap etsem acaba? Mantının sihirbazı mı yoksa hamurun kraliçesi mi?
Hamurun kraliçesi.
Hamurun kraliçesi.
Bunca yıldır yemek tadarım, incelerim, üzerine yazarım. Gezmediğim, görmediğim, denemediğim mutfak kalmadı. Aklımda yer eden çok az yemek vardır. Bunlardan biri de sizin muhteşem mantınız.
Şimdi efendim, mantının iyi olması için organik tavuk lazım. Tavuk değil, yumurta. Yumurta lazım. O da daha henüz yok ama biraz beklerseniz yumurta.
Tamam, tamam. Buyurun. Beni koskoca gurme Kenan'ı yerinden kaldırıp ayağınıza kadar getirdiniz. Yani şans adeta bir overlock makinesi gibi ayağınıza kadar geldi.
<laughs> Şaka, o yüzden şey yaptım.
Yani siz şimdi buraya mantı için mi geldiniz?
Hayır, mantı için değil. Bu Yasemin Hanım'ın muhteşem ıspanaklı mantısı için geldim. Yasemin Hanım, dükkanınız burası mı?
Öyleydi Kenan Bey.
Peki ya şimdi?
Kenan Bey şimdi şöyle, biz büyük bir hata yaptık. Ama evet sizin yanınıza mantı için gelmiştik.
Bir dakika, bir dakika. Siz şimdi onca yalanı, alavere dalavereyi bizim mantıları Kenan Bey'e tattırmak için mi yaptınız?
Başka niye yapacaktık baba?
Yani Celal amca bir mantımızdan tatsın, sonra gelsin dükkanımızda ağırlayalım. Belki bizim için güzel bir şeyler yazar, dükkana da bir faydamız dokunur diye.
Allah ya.
Ah çabucak celallenen Celal'im benim. Ne oldu şimdi? Ha? Anlamadan dinlemeden hemen parlayıveriyorsun.
Ama yavrum şimdi...
Celal amca haklıydın. Yani sonuçta bunu yalan söylemeden de yapabilirdik.
Tamam ama...
Celal amca sen gerçekten hiçbir şey söylemene gerek yok. Yani o kadar utanıyoruz ki. Yani ne desen haklısın. İzin ver biz artık.
Evet biz gidip eşyalarımızı toplamaya dönelim.
Yasemin, Ateş! Bir yere gitmek yok.
Kovulmadık mı yani?
Bundan sonra kimse için ve hiçbir şey için yalan söylemek yok ama.
Yok.
O zaman kovulmak da yok.
İşte bu be.
Sen şimdi hemen bunları affedecek misin? Ah Celal, ah!
Ah Celal.
Pardon, ben mantımı yiyebilecek miyim?
Bir dur ya, ne mantısı sen? Ay.
Yasemin.
Yasemin koş koş koş.
Yasemin önlüğü hadi önlüğünü tak. Buyurun.
Ben istemiyorum bunları, gidecekler. Ne güzel kovmuştun, niye geri adım atıyorsun? İstemiyorum.
Ya anacığım önünde sonunda gidecekler zaten. Hani ne bu telaş anlamıyorum ki.
Önünde sonunda gideceklermiş. Ne zaman gidecekler? Bunlar bizim çocukların ahlakını bozdular. Biri gidip Yasemin gibi birini bulacak, biri de Ateş gibi birini bulacak. Ondan sonra biz oturup dizlerimizle mi döveceğiz?
Bak ne güzel söyledin işte. Önünde sonunda gidip birilerini bulacaklar. Ha o zaman da ha bunlar, ha bundan sonraki kiracılar kim varsa paşa paşa çıkıp gidecek evden. Neden?
Hı?
Çünkü kim evlenirse çatı katında oturacak.
Tamam tamam. Peki. Ha, demek kim evlenirse çatı katında o oturacak, öyle mi? Görürsünüz şimdi siz.
Buyurun şöyle şeker tutayım.
Şuayip, ne yapıyorsun oğlum sen?
Şeker tutuyorum.
Şuayip, hadi git bakayım Süheyla evde mi ona bir baksın hadi.
Evet, ben bir tabak mantı rica edeyim. Bir de o güzel mantının tarifini.
<clears throat> Yalnız tarif olmaz.
Dükkanınız hakkında yazı yazmamı, satışlarınızın da patlamasını istiyorsanız bu tarifi vereceksiniz. Ben de sizi dünya markası yapacağım.
Dünya markası yapacağım. Ver şunu Yasemin, ver şunu, ne olacak ya?
Yasemin, mantıyı sen keşfetmişsin gibi davranma. Alt tarafı bir hamur.
Alt tarafı bir hamur falan değil Ayşen. O zaman sen de isteyene tasarımlarını var. Olur mu canım öyle şey?
İkisi aynı şey mi?
Ay biz ne için uğraşıyoruz burada Ayşen?
Çocuklar ısrar etmeyin ama. Ya Yasemin vermek zorunda değil tarifi.
Verme Yasemin ya. Celal haklı, verme. Allah Allah ya. Ne bu öyle rüşvet ister gibi yok tarif yoksa yazı yok. Ne demek canım? Hiç hoşlanmam böyle şeylerden. Allah Allah.
Yok yok, tarif falan yok. Öyleyse reklam yazısını unutun.
Hepinize iyi günler.
Yasemin, Yasemin.
Kenan Bey.
Ya gerçek aşksan?